Cahille sohbeti kestim. Cahille sohbeti kestim.
Hocam siz Topkapı Sarayı Müdürlüğü yaptınız. Ne kadar yaptınız?
7 sene.
Bir daha olsa yapar mısınız?
Yaparım çünkü ben seviyorum müzeleri.
Topkapı Sarayı Müdürlüğü yaptığınız dönemde ya bu kadar da olmaz dediğiniz bir olay var mı?
Var tabii.
Anlatır mısınız?
Başkanlık sistemi yaratmış. Niye yarattı dedim, anlaşıldı, altına müdür koymak için. Müdür diye birini getiriyor altına.
Kim getiriyor?
Birini getiriyor. Düpedüz şey gibi böyle sistem. Kızıl Ordu'da parti komiseri getirir sokarlar komutanın yanına veya Naziler yapar aynı şeyi. Bir SA ofiseri gelir, SS falan, onun gibi bir şey. Korkunç bir sistem. Yani senin yanına birini sokmak için. İstifa edeyim derler. Bana ne dedim? Neslişah Sultan aman efendim bırakmayın salonu falan dedi. Ben de dinledim onu. İki tane böyle biri geldi. Biri niye geldi anlamıyorum. Efendi bir adamdı. Vali oldu sonra ve şimdi de FETÖ'cülükten içeride oturuyor. İkincisi düpedüz bir felaket yaratıktı, işte taht taşıma. Bu hiç anlaşılır bir şey değildi ve bu sistemi ihdas eden bakanlığın müsteşarıydı. Bu bir şeyse, niyetli ve ayrı bir program değilse düpedüz bir cehalet çünkü. Yani Avrupa'da var müze başkanlıkları ama altındaki müdürlükler falan hepsinin bir fonksiyonu var. Biri mali işler, işletmeci, biri bilmem ne falan ve başkanlığa bağlı. Burada öyle bir şey yok. Adam eline mühür almış, istediğini yapıyor. Ben ne başkan. Bilgisizlik de kötü bir taklitti yahut da kasıtlıydı. Müzelere iyi bir idare gelmedi Kültür Bakanlığı'nda. Şimdi milli saraylara geçti, bilmiyorum ne olacak. Yani inşallah iyi gider.
Topkapı Sarayı'nın şu an durumu nasıl?
Valla Topkapı Sarayı işte bir müze. Çok zengin bir müze. İçimizdeki eserler beynelmilel dünyanın parçaları. En büyük Çin koleksiyonu. Bizdeki en büyüktür. Çin'den de büyüktür. Çok önemli Sevr porseleni. Sevr'in müdürü geldi bize. Sizin parçalarla sergi açalım dedi. Sen İznik mi istiyorsun? Var sizde İznik. Hayır dedi, bizimkini dedi. Çünkü ilk üretimin ilk nefis parçaları bize gönderilmiş hediye diye. İşte bilmem kütüphanemizde sırf şarkı eserleri yok. Ermenice, Latince, Macarca bir eser var. Yani o bakımdan beynelmilel bir müze. Ben orada çok şey öğrendim. Bildiğimi zannediyordum. Mihmandar falan olduğum için ben bir de çocuk yaştan beri hep Topkapı'ya gidiyoruz. Ben onu bildiğimi zannediyordum. Hiçbir şey bilmiyormuşum. Ya kimse de bilmiyor. Türkiye'de tarihçiler müze kullanmayı bilmezler. Çok açık bu kural. Halbuki lazım.
Sizi yarın Kültür Bakanı yapsak ilk neyi değiştirirsiniz?
Hiç öyle bir şeyleri yapma, teşekkür ederim. Yaşım 70'i geçiyor. Tabii Kültür Bakanı olursa birisi yapacağı şey müzeleri Adam akıllı tertibine başlamak ve bu adamlar aşağı yukarı 40 yıla yakın bir süre asistan falan almıyorlar ciddi imtihan açıp. Yani müze personeli son derecede kusura bakmasın kimse ihmal edilmiş insanlar, hiçbir kural yok. Yani şimdi de yok. Şimdi de yok. Bu çok kötü.
Üremek insan hayatının bir gerekliliği midir? Çocuksuz bir yaşam anlamsız bir yaşam mıdır?
Çocuksuz bir yaşam anlamsız mı bilmiyorum. Benim çocuğum oldu, Allah'a şükür torunum da var. Çocuksuz insanlar da işlerine devam ediyorlar. Ben pek anlamsız olduklarını zannetmiyorum. <laughs> Yani kaç tane arkadaşım var öyle. İşine devam ediyor. Böyle bir sürü çocuk yapmanın da manası yok. Dünyanın hali belli. Yani tabiat kaynakları tüketiliyor. Fazla nüfus iyi bir şey değil. Bu asrın içinde, yani 120 senenin içinde 8 misli artmış nüfus. Dünyada bu çekilmez, çok fazla.
En çok neye gülersiniz?
Ne mi gülerim, ne mi? Her şeye gülmeyi biliyorum galiba.
Yani sizi mizah anlayışınızı merak ediyorum da o yüzden soruyorum.
Benim mizah anlayışım ciddi şeyden de çıkartıyorum mizah. Benim şey yaptığım, yani her şeyi dramatize etmekten çok mizah konusu yapıyorum. O şikayet için daha iyi. Zaten ben nem sabahtan akşam her şeyden şikayet eden hasta tipleri kimse sevmiyor. Bir problemi, bir tenkidi getireceksen size tavsiyem mizah yoluyla ridikülize ederek, çatlaklığını, komikliğini, mutik tarafını yakalayarak meseleyi arz etmenizdir. Hem kitleleri daha çok etkilersiniz gazeteci falan olarak. Memursanız, bürokratsınızsanız da etrafınızı ve üstlerinizi çok etkilersiniz. Hatta hocaysanız talebenizi ve meslektaşlarınızı uyarabilirsiniz. Bu çok önemli. Çünkü kuru zırıltıyı kimse dinlemek istemez dünyada. Hayat yeterince tatsız geliyor herkese.
Ben sizin 20 yıldır falan tanıyorum ve defalarca röportaj yaptım. Sizin her konuşmamda siz yani sadece Türkiye'nin değil uluslararası anlamda çok itibarlı bir tarihçisiniz.
Estağfurullah.
Osmanlı ile ilgili de konuşurken, Cumhuriyet'le ilgili de konuşurken de çok saygılı ve ölçülü konuşuyorsunuz.
Evet, hepsi bizim.
Ama Türkiye'de genel bir tavır var. Ya Osmanlıcı ya Cumhuriyetçi olunuyor.
O cahil işi o. Yahut basit gene bir cahilane etnik çatışma meselesi. Yani Türkiye'de çok açık etnik gruplar var. Yani bu böyle siz hepinizin bildiği gibi Lozan Muahedesinin şey yaptığı gruplar değil. Onlar baş tacı etmek lazım. Küçücük gruplar kaldılar. Yani gayrimüslimler. Ama Türkiye'de etnik gruplar var ve bunlar maalesef kendilerini iyi yetiştirememiş bunların münevverleri. Her şeyi devlete bulmak suç değil. Dilini bilmiyor, edebiyatını bilmiyor, tarihini araştıracak durumu yok. Hitabet unsuru yok kitleye doğru dürüst. Her şeyde bir takıntı bularak başlıyor yani. Bu destruktif milliyetçiliktir. İşte mesela Osmanlı mı? İşte karılarla kapanmış hareme falan. İşte bir bilmem ne mi bilmem ne. Ya sana ne, bir şey de bilmiyorsun. Mesela gemi işte. Gemi niye oradan geçirilmiş, geçirmiş sana mı soracak herif? Geçirdiği gemiler Venedik kalyonu değil, bir bak yani oku. Yani sana mı kaldı dehistori şey yapmak, demistifiye etmek, böyle tarihin tabusunu yıkmak. Onun için bilgi lazım. Bu bakımdan tabii böyle bir ayrım var. Bunun cevabını Vahdettin son padişahın kızı verdi, Sabiha Sultan. O Türklerin imparatorluğudur, bu da Türklerin cumhuriyeti. Daha söylenecek laf yok. <laughs>
Atatürk'e yönelik İzmir suikastini kim planladı?
Onu tertipli planlayanlar belli. Bazıları da desteklemiş gibi yahut ses çıkarmamış gibi.
Kim onlar?
Cavit Bey yok işin içinde. Duyduğu söyleniyor. Mehmet Cavit Bey ünlü maliye. Ama yani öteden beri zaten Kemalist rejime çok sivri diliyle karşı olduğu Mustafa Kemal'e. Çok iyi bir maliyeci. Yani Cumhuriyet'in kadrolarında maliye nazırı olması tercih edilirdi. Muhalefette bir yerlere gitti ve sonunda asıldı. Yazık. Böyle şeyler görüyorum. Türkiye'de her zaman için olmayan şey iyi maliyeci ve iktisatçıdır. Çok az çıkar.
Siz Ankaralısınız hocam değil mi? Ankara'yı çok iyi biliyorsunuz.
Ankara'da ben oturdum. Nasıl Ankaralı olayım? Ankaralı olmam. Oturdum. Çok da istifade ettim.
İnsanın memleketi doğduğu yer midir yoksa olduğu yer midir?
Memleketi sevdiği yerdir.
Sizin memleketiniz neresi?
Ben burayı çok seviyorum. Benim memleketim, doğduğum yer. Dışarıdan ben İstanbul'u seviyorum. İstanbul'da bu hale geliyor maalesef. İnşallah akıllanır da Türkler 50 yıl sonra biz göremeyiz. Bütün bu pislikleri falan yıkar kaldırırlar ortadan. Şehri biraz ıslah ederler.
Hangi pisliklerden bahsediyorsunuz?
Bu pis binalardan, pis yerleşimlerden ne olacak?
Şeyi biliyorsunuz değil mi? Sultanahmet Camii'nin arkasında bir hala duran plaza şeyi var, dekoru var. İki tane bina hala duruyor. Biraz tıraşladık falan filan dediler.
Ta dışarıdaki mi?
Tabii.
Ha, baktığın zaman onu bana Mina Hanım, İlber Bey de telefon etti.
Tabii.
Ayasofya'nın arkasına gökdelen dikmişler. Allah Allah ya, gayet muhterem bir insan. Geçen haftada bir şey yoktu. Ne oldu falan dedim yani. Fakat gene de gittim ben oraya. Üsküdar'da oturuyordum o sıra. Gittik ara, ana var hakikaten. Bina çıkmış böyle. Lazımlık üstüne oturan bir herif silüeti gibi bir şey. İki tane yaptırmış senin Darendeli. Vay anası ya, gökdelen. Sinirlendim. Evde bir şey unutmuşum bizim Sultantepe'de. Bazen kendim fark etmiyorsun. Mina Hanım dikkat etmiş. Aa, o herif Nuri Osmaniye Camii'nin tepesinde. Gökdelen. Arabaya atladım. Köprüyü geçip gidiyorum müzeye. Süleymaniye'nin tepesinde. Böyle bir pislik, böyle bir cinayet.
İstanbul'un profiline nereden baksan Darende'nin binaları. Bu ne rezalet ya.
Bunu Versailles Sarayı'nın, Orsay Sarayı'nın oralarda yaptığınızı düşünsene.
Yap da bakalım ne oluyor. 2 milyon kişi sokağa çıkar. Böyle bir geri zekalılık onunla görülmemiştir dünyada.
İstanbul'u konuşuyoruz ama hocam Mardin biliyorsunuz, eski Mardin çok otantik ve çok kimlikli bir şehir.
Ha, onun tepesine sen çok doğru söylüyorsun. Briketten kla ilave olmazsa rahat uyuyamıyorlar. Bu çok açık. Yani o güzelim taşın üstüne ilave yapıyor briketle. Biraz yıktıkları söyleniyor şimdi. 3-5 senedir gitmediğim için bilmiyorum.
Mardin'in çevresinde öyle bir yapılaşma başlamış ki eski Mardin'de fotoğraf çektiremiyorsunuz.
İşte o Kızıltepe denen yer odur değil mi? Onu diyorsun ha.
Tabii yani o muhteşem yerde fotoğraf çekeceksiniz değil mi? Arkanızda silüeti ayarlamanız lazım ki o binalar çıkmasın. İnanılmaz bir şey talan.
Şimdi bak hikayesini anlatayım. Hepinizden daha yaşım iyi. 64 yılında Mukadder Sezgin bizleri oraya envantere yolladı. Çünkü bakanlığının memur sayısı çok yetersizdi. Kendi turizm dairesinin. Bizim gibi talebeleri işte bu rehber kursunda yetiştirdiklerini yolladı. Bir muhteşem şehirdi. Bugünkü gibi tabii yapılmış falan ama sokakta Aramca konuşuluyordu, duydum. Hanımlar falan gayet moderndi yani onlar ayrı bir şey, bir devir. Şimdi şeyden o Kızıltepe'deki yerleşmeler henüz başlamıştı. Yani gecekondu gibi ilave. Belli Mazlıdağ'dan falan iniyorlar aşağı. Büyük şehir havası yok çünkü Mardin'in, yani göç yeri olacak hali yok yoksa. 10 sene sonra gittim, daha büyümüştü. Daha bilmem ne gittim. Bu sefer Midyat'ın içine yerleşmişler. Orayı tahrip ediyorlar. Şimdi dediğin şey oluyor.
Her sene 10 Kasım'da muhakkak böyle tuhaf şeyler yaşıyoruz. Bu sene 10 Kasım'da da bir milletvekili, AK Parti milletvekili Anıtkabir fotoğrafını koyup keşke bunun içinde bir yerde bir mescit olsaydı dedi.
Ne lüzumu?
Maksadını biliyoruz. Ankaralısınız siz.
Ne olacak her yerim
Anıtkabir'in çevresinde bir sürü cami var. İbadet etmek isteyen gidip yapabilir. Çok yakınında da var hatta. Fakat aslında merak ettiğim şey şu. Osmanlı Devleti'nde ibadethane sayısı kaç? İbadethane nasıl açılıyor? Oradaki refleks ne? Oradaki sistematik ne? Padişahların mesela yeni bir cami inşa etme konusundaki yaklaşımları nasıl oluyor? Bize biraz anlatır mısınız bunu?
Onun mekanizmasını size kısa anlatayım. Şimdi Osmanlı Devleti'nde, yani Osmanlı şehrinde diyelim, mescit her yerde kurulur. Mescit ne demektir? Bir sürü lisanlarda falan mescit mesela, hatta Kuzey Türkçesinde ve dolayısıyla Rusça'da mescit doğrudan doğruya bütün camilere verilen bir isim. Halbuki farklıdır. Mescit secdeye varılan bir yer. Vakit namazları kılınır. Cuma namazı kılınmaz orada. Hutbe okunmaz. Bir yerde hutbe okunacaksa, hutbe okunmak çok mühim, bir namaz kılınacaksa onun için izin isteniyor.
Yani ferman isteniyor. Padişah fermanıyla orada cami oluyor. Çok önemli bu. İran'da çok aşırı bu şimdi. Hutbe sadece Tahran'da bir iki yerde oluyor. Böyle milyon kişi doluyor oraya. İşte çıkıp birisi de siyasi nutuk gibi bir hutbe. Elinde kılıç ya tüfek. Tüfek ve kılıçla değil. Makineliyle. Orada çok aşırıya gitmiş. Aslında hutbeler öyledir. Hutbe okunan yer camidir. Padişah fermanıyla olur. Tabi yerel arzu üzerine de olur. Öyle her yerde şey olmaz. Şimdi bütün mescitlerimizde oluyor. Şimdi cuma günleri dışarı taşar millet Türkiye'de. Ama yani her yere de cami yapmanın alakası yok. Bu artık işin tatlı tarafı herhalde. Gösteriş yani. Bir de altına dükkan mı açacak? Yani zannetmiyorum orada camilik bir şey olduğunu. Bu gibi şeyleri tartışmayı da sevmiyorum zaten. Tartışmak da gereksiz ve planı neyse Anıtkabir'in öyle de gider o.
Osmanlı'da tahta aday kardeşi ya da kardeşleri öldürmek yerine hapse, kafese atma adetini kim getirmiş?
Kafese atılmıyor. Kafeste bekliyorlar. Hapis değil. Göz altında tutulur.
Kafes kastı mı deniyor hocam buna?
Kafes. Kafes kası diye bir şey yok. Şimşirlik vardır. Oraya hal edilen padişahlar oturmuş orada. Mesela 3. Selim oturmuştur. 4. Mehmet oturmuştur. 3. Ahmet oturmuştur. 2. Mustafa'yı indirdiler. O oturmuştur. Yani bunlar oturmuştur. 4. Mustafa halledildi. Çok fena şeye sebep olduğu için siyaset uygulandı. Tanzimat döneminde Çırağan'da hapis oturan 5. Murat'tır biliyorsun baş.
En uzun süre kalan kim hocam kafeste? Yani kafes derken işte bu bahsettiğiniz.
Kafeste büyüyenler var padişah.
Nasıl?
Yani şey kafes dediğin sarayın içinde.
Evet.
Mesela ikinci Ahmet.
Tecrit ediliyor yani değil mi bir nevi? Nasıl kafeste büyüyor? Yani çocukken atılıyor ve bütün ömrü orada mı geçiyor?
7-8 yaşında orada oturuyor işte. Böyle bir oda belki. Belki bir yerde geziniyor. Tam saray hayatını bilmiyoruz. Sonra padişah olunca orada Edirne'ye gidiyor adam. Edirne'de ölünce İstanbul'a dönüyor. İstanbul tanımıyor. Çok çıkmamış oradan.
Peki bu ciddi anlamda padişahların liyakatini düşüren bir şey değil mi?
Kaç tane padişah öyle oturdu. Öbürleri hepsi sancak yönetiyor bilmem ne. Yani 4. Murat çok küçükken tahta çıktı. Sancağa çıkmadı ama 1. sınıf marşal her şeyi biliyor. Avami zihniyette şöyle, daha doğrusu avami zihniyet demeyeyim de kasaba entelektüeli zihniyeti şudur. Hele bir de kendini devrimci zannediyorsa alakası yok yani, tabii yorumlar farklı olabilir ama bilmek lazım. Yani kaç tane padişah böyle her olayı genelleştiremezsin. Karılar hükmedermiş, tabir bu.
Hayır. Yani Hürrem lafı geçti.
Padişah karıları.
Kösem geçti. Kösem naibe bile oldu. Çünkü oğlu küçük diye naibe oluyor. Hatice Turhan Sultan sevmezdi politikayı, çekti. 4. Mehmet'in annesi. Kaç kadın yani hepsi politikaya karışır da karışmak ister de ne kadar karıştırılır? 2. Abdülhamit döneminde kimsenin karıştığı yok. Sultan Aziz devrinde de yok.
Kafesten tahta çıkan kaç padişah var?
3. Selim'i çıkarmak istediler, nasip olmadı. Deli Mustafa dedikleri 1. Mustafa kafeste oturup çıkan.
Fatih'ten, Kanuni'den, bu müthiş padişahlardan daha düşük profilli padişahlara geçiş nasıl oluyor mesela?
Osmanlı tarihinin genel eğilimi, yani şimdi onun bir şeysi bilinmez. Mesela 4. Murat 28 yaşında öldü. 8-9 yaşında tahta çıktı ama naibe var yanında, Kösem pek de tutmamış, Kösem'i de sürdü zaten. 18 yaşında eline gürzü alıp pehlivan yapılı adam, o doğrudur. Sütuna patlatmış böyle ayan, Yeniçeriler, ulema falan. Hepsini hizaya getirmiş. O müthiş bir nutuktur. Biraz fantastik olarak Turan Oflazoğlu'nun 4. Murat piyesinde vardır o, biliyorsunuz o sahne. Doğrudur. Ondan sonra elinde sopa, kılıç, hakikaten çok çok da fazla da idam cezalarıyla o Yeniçerileri de bilmem neleri de hepsini isyanda yola çıkardı. Bu duraklama devri dediğimiz devrin ortasında bir ışıltı. Sonra duraklama devri dediğimiz ortada 4. Mehmet işe pek karışmıyor ama köprüler idare ediyor. Yavaş yavaş çöküş. Türkiye'nin askeri teknikleri duraklamaya geçiyor dünya karşısında. Onu bir daha yeniliyorlar. Ama her şeye rağmen işte canlı bir cemiyet olduğumuz için orada bir yeniliğe giriyoruz yeniden. Bütün batılılaşma şeyimiz falan o. Batılılaşma demek askeri teknikleri ona göreken ilmi falan değiştirme çabaları. Hepsi 19. asırda da bu böyle. Onun için o şey tasnifi de doğru değildir tabii. Duraklama, gerileme, arazi kaybı edersin. Yani imparatorluklar yıkılmak ve gerilemek için kurulur. Bazı şeyleri kabul etmek zorundasınız.
Hocam 2021 Türkiye'sinde en çok canınızı sıkan hadise nedir?
Devlet teşkilatına alınan insanların gayet kötü kayırma yöntemleriyle alınması. Yani artık imtihan sisteminin canını okudular. Bu çok kötü. Bunu hem ayıklayamayız hem de ehliyetsiz alt kademelerinin de devlet batar. Yani ehliyetsiz memur, genel müdür, bakan tayin etmekten daha kötü bir şeydir. Olmayacak insanlar. Yani Türkiye bu kadar küçük değil, birkaç vilayetin adamıyla doldur orayı. Mümkün değil. Bu bir tehlike. Bunu yani ihtar etmek lazım. Bu iyi bir şey değil. Ve imtihan sistemini düzeltmek lazım. Bir yazılı yapıyor, sonra sözlüde <laughs> 90 alanı düşürüyor.
Son olarak Dışişleri Bakanlığı imtihanında bütün ananenin yıkılması, saçma sapan bir sisteme geçilmesiyle bitti. Bunu acı ödersiniz bedelini. Bir de maliyeye de sıçrarsan böyle yandık yani. Onun için dikkat edeceksiniz. Bu beni çok rahatsız ediyor mesela. Çok rahatsız ediyor. Başka bir şeye karışamam zaten, bilemem.
Muhtemelen yeni yılda yeni program çekeceğiz. O yüzden sizin 2022 dileklerinizi rica edebilir miyim?
Eyvallah bilmiyorum. 2022 yılında inşallah hadisesiz, kavgasız, iktisadi durumun düzelmesi falan diye bir şey beklenemez. Türkiye olduğu gibi gider. Daima bir tökezleme, bir çıkma gider. Taze bir millettir çünkü. Fakat en kötü şey devlet teşkilatının tabii bu şekilde manasız bir ayıklama, algılama ve istihdam prosesine girmesi. Bunu bir tarihçi olarak çok tehlikeli görüyorum. İşim bu. Yani böyle bir sistem hiç kullanılmadı.
2022'den beklentiniz var mı?
O beklentileri söylememek daima.
Dünyanın hiç görmediğiniz bir yeri kaldı mı hocam mesela?
Yo, tonlan Güney Amerika'yı.
Ne bileyim, 2022'de oraya giderim dediğiniz bir yer var mı?
2022'de oraya pek gitmek taraftarı değilim. Artık Ant Dağları'na tırmanmak mümkün değil benim için. Afrika'nın belirli yerlerine gitmek de mümkün değil, iklim. Ama ben eski gittiğim yerlere gitmeyi tercih ediyorum. Benim öyle bir huyum vardır. Boyuna aynı şeylere gidip gidip daha iyi görmek, unuttuklarımı yeniden hatırlamak, işte o ülkede görmediğim, görmek istediğim yerlere bakmak böyle gider. Yoksa bir gezmenin de sonu olmaz.
Teşekkür ediyoruz hocam.